Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün kendime ayrı bir tatlı gördüm. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok istenen canım ne çektiyse yedim konseptini çekeceğim. Burada e, mayonezli ketçaplı haşlama mısırım var. Burada e, baharatlı sebzeli noodle'ım var. Burada da çıtır çıtır nugget'ım var. Çok canım çekti. Gittim aldım valla. Ee, ondan sonra burada kolamız. Burada da ayrıdan getirdiğim bir şey var. Ee, ondan sonra yanımda da ablam var.
Yanında da ablası var.
Ablam da oradan bir şeyler okuyacak. Şey okuyacak. Neydi? Topluluğa yazdığımız ee, neydi?
Takıntılar.
Takıntılarınız, takıntılarınız. Onu okuyacak. Ben de yorumlayacağım.
Bu arada arkadaşlar
Öncelikle şu nuggetları bir yemek istiyorum.
şu anda güncelleyeceğim. En son yetmişin üzerinde yorum vardı. Evet, şu an güncelledim. yetmiş yedi tane yorum var arkadaşlar. İlginize ve e, yorumlarınıza sağlık diyoruz. Biz çok memnun oluyoruz sizin bu ilginizden. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Hızlı hızlı başlayalım. Öncelikle arkadaşlar e, dün Sude Naz'ın doğum günüydü. Dün veya ondan önceki gün. E, Sude Naz'ı buradan doğum gününü kutlayalım. Nice sağlıklı yaşlar dileyelim ona. O takıntısı olarak şunu söylemiş. Demiş ki bazı şeyleri sabitlerim demiş. Mesela reklam dakikaları. Hayatta uğraşmam ben sen. Uğraşmam yani.
Sabitlerim derken.
Kafasında sabitliyor, sonra geçiyor. <laughs> Süreyi sabitlermiş daha çok.
Ay.
Saçıyla oynarmış. Eylül'ün de var öyle bir tiki. Hmm. Bu tarz tikleri varmış, takıntıları varmış.
Arkadaşlar bu arada noodle'ın e, susuz yaptım. Baharatını biraz daha katı yaptım. Ablam da gördü. Bayağı bir acısı daha yoğun olmuş ve çok tuzlu olmuş.
Başka baharatlar ekledi o. Hmm, Fidan Zeynalova e, takıntısını tüm işlerimi her sabah toparlayıp sırasıyla yapmak demiş. Birinci yapmadan ikinciye geçemiyorum demiş. Düzenli demek ki. Esra Tumay demiş ki e, bir yeri toplarsam bütün her yeri toplamak zorunda kalıyorum istemsizce. Ama adım Rabia demiş bu arada. Damla S de tabii ki üç bin abone oluşumuzu kutlamış ve takıntısını kimsenin yastığına yatmasına izin vermediği ve tarağını kullanmadığı olarak açıklamış. Yani kullanamaz kimse tarağımı ve yastığımı demiş.
Zaten doğru bir şey değil kişisel bakım ürünlerinin başka biriyle kullanılması.
Aynen öyle. Hmm, Turna Dal Süren de demiş ki pamuğu elleyemiyorum. Elleyince içim ürperiyor. Yapısından dolayı herhalde.
Benim bir arkadaşım da tuvalet kağıdına dokunamıyordu. Bizim bütün arkadaşlarımız ona tuvalet kağıdı elletiyordu.
Aa, ne kötü. Bakıyorum. Bu arada ben de burada tıkınıyorum. Elif Çağlar demiş ki temizlik takıntım var. Özellikle dışarıda bir yere dokunduğumda elimi dezenfekte etmeden, yıkamadan yemek falan yiyemem. Olması gereken buydu zaten.
Demin kapak fotoğrafımı almadığımı ve fark ettim ve durduğum an çok güzel bir kapak fotoğrafı vardı. Orada durdum.
İyi, fark etmez.
<laughs>
Yine Esra Berna da takıntının temiz, takıntısının temizlik olduğunu söylemiş.
Deniz Badem demiş ki günde çözdüğüm soru sayısı sıfırla bitmeli. <laughs> Onu tamamlamak için mutlaka uykumdan bile uyanırım demiş. Sonu sıfırla bitmeli. Yani doksan sekiz soru çözdüyse iki soru daha çözmek için kalkıyormuş yataktan. Patates kullanıcı adı demiş ki kitaplarımı boyuna, yayınına, türüne göre sıralıyorum. Sinirim bozuluyor öteki türlü.
Ve biz patatesle konuşuyoruz. Instagram'dan falan takipleşiyoruz onunla.
Öyle mi? Alev Sekman da önce tebrik etmiş. Annem ve babama sağlıklı uzun ömürler dilemiş. Çok teşekkür ederiz. Şifa dilemiş. En büyük takıntısında kimseyi odasına sokmaması olarak açıklamış. Sadece ailesini sokuyormuş. Ecrin Özses demiş ki kıyafetime bir şey döküldüğünde illaki o kıyafeti değiştiririm. Ve düzen takıntım var. Power Bubbles demiş ki çok başarılısınız inşallah ailemiz büyür demiş. Tebrik etmiş bizi. Teşekkür ederiz. Ve takıntılarında her şeyi çabuk bitirmek istiyormuş. Sabrı yokmuş. <laughs> Aslında başıma çok büyük bir dert demiş. Bence de büyük bir dert o sabırsızlık.
Arkadaşlar bir tane takıntı okumuştum sizin daha yeni yazdığınız zamanlar. Tuvalet kağıdının çekme koparma yeri bana doğru olması lazım. Nasıl bir takıntı bu Allah'ım ya Rabbim.
Tatlı kedicikler hmm, ellerimizi bir yere sürtüyoruz ya diyor. O sürtünme sesi beni benden alıyor. <laughs> Bakıyorum Defne Akgün demiş ki hiç yosuna dokunamam, iğreniyorum. Fifi demiş ki deliklerden nefret ederim. Üstüme bir şey dökülse hemen değişirim. Yatağıma kimseyi oturtmam. Çok takıntılıyım, say say bitmez demiş. Ecrin Yılmaz demiş ki üç bin abone olduk. Nice binlere, milyonlara. En büyük takıntım da bütün ödevlerimi bir günde bitirmek.
Amin.
Benim küçüklüğüme benziyor. Habibe Kaya da önce bizim üç bin abone oluşumuzu kutlamış. Sonra da demiş ki iki takıntım var. Biri yemek yerken ağzını birinin yanımdayken şapırdatmasına gıcık oluyorum. Kardeşim bile yapsa. İkincisi de karantina döneminde bir alışkanlık edinmiş artık. Takıntı haline gelmiş. Saçını yoluyormuş. Kaşını da yoluyormuş halası. Gören de deli zannedecek diyor. <laughs> Adım Şevval diyor. Tatlım benim, yapma öyle şeyler ya. Psikolojik olarak kötü bir şey yani, yine de yapma öyle, yolma saçını. Ayça ne demiş? üç dört üç üç dört okuyamadım. <laughs> üç dört yaşlarından beri demiş evde çorap giymeyi hiç sevmiyorum. Annem giydiriyormuş, arkasını dönüyormuş, çıkarıyormuşum diyor. Hala hoşlanmıyorum evde giymekten çorap diyor.
Bu arada noodle'ı özlemişim.
Ee, bu arada senin okuduğun yorumu Ayça yazmış. Tuvalet kağıdını kopardığımız kısım benim tarafımda olmak zorunda diyor. Kainat Guliyeva demiş ki nereye gidersem gideyim çorap giyerim ve sürekli bol giyerim. Hatice Kandemir e, marketteki malzemeleri her zaman en sonundan alırmış.
Buradaki mayoneze bakayım.
Bu benim annemde de vardı küçükken. En öndekini almazdı, en arkadakini alırdı. Sanki az ellenmiş, kullanılmamış gibi.
Zehra Zişan Pektaş, yuvarlak olan şeylere bakamıyorum. Mesela sütün dibini tutması gibi. Süt dibini tutunca da yuvarlak yuvarlak şeyler çıkıyor ya dibinde, çelikte falan. Onlara bakamıyormuş, hoşlanmıyormuş. Ayça Yasin Sarı Çiçek demiş ki tek takıntım temizlik ve düzen. Kitap, oyuncak, kıyafet, temizlik malzemeleri rengine, türüne, hatta alfabetik sırasına göre olmalı demiş. Oo, bayağı obsesif. S L M demiş ki bir gün ders çalışıyorum, diğer gün kendimi daha fazla pardon bir gün ders çalışmıyorum ya demiş. Ertesi gün kendimi sanki daha fazla çalışmam gerekiyormuş gibi hissediyorum demiş. Yani sen açığı kapatmaya çalışıyorsun birazcık. Bu psikolojiktir. Kesin sınava falan hazırlanıyorsundur. Olur böyle şeyler. Sen ne düşünüyorsun?
Bence yani bu çok güzel bir huy. <laughs>
İrem Türkoğlu demiş ki hmm, Melek demiş sana.
Şunun üstüne sıkalım da bari.
üç bin abonen kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Benim takıntım kayısı ve şeftaliyi eleyemiyorum. İçim ürperiyor. <laughs> Değişik oluyor. Bu arada Ayça üçüncü takıntısını da yazmış. Demiş ki D bağlacını ayrı yazamayanlara sinirleniyorum. Ay ben de ne çok takıntılıymışım diye random atmış. Arkadaşlar evlenme teklifinde de hep soru eki misini bitişik yazıyorlar. Benimle boşluk evlenir misin? Bütün hepsi bitişik. Ya artık biz de mesela internette capslere düştü artık. Evlenir boşluk misin olması gerekiyor. Buradan da evlilik teklif edeceklere de mesaj verelim. Yani
Bir tane Türkçe bilmeyen amcamız da arkadaşlar şey yapmış. Karısına I love you yazacak güya yerde mumlarla.
hı.
Bildiğimiz A Y I love you.
Buraya bak. Hı hı. Hı hı.
You yazmış direkt. A Y L A V U.
Tamam, Türkçe okunuş şekliyle yazmış.
Evet.
Ya tamam, o, onu anlarım, hadi İngilizce bilmiyordur. O, o şekilde ezberinde kalmıştır da. Türkçe bu yani. Misini de ayrı yazın. üç beş sene sonra e, kız arkadaşına evlilik teklif edecek olarak olan Eylül'ün orta e, böyle genç diyelim. Genç takipçilerine sesleniyoruz. Yani lütfen misini ayrı yazın ya. Hmm, Erdem Bahçıvan demiş ki bisikletimi her gün düzenli olarak temizlerim. Bakarım ne güzel. Beyza Nur terle, terlersem hemen banyoya girmek istiyorum demiş.
Bu arada arkadaşlar bizi edit yaparken terleten vlog videomuzda yayında şuradan ulaşabilirsiniz. Bayağı iyi bir editle uğraştım onunla.
Daha ileride gelecek arkadaşlar. İnşallah yavaş yavaş öğreniyor sonuçta Eylül bunları.
Hmm. Mısırımı yiyeyim azıcık da değil mi?
Evet. Bakalım. Oktay Sürmelioğlu kullanıcı adı da demiş. Benim de takıntım temizlik olmayınca sinirleniyorum diye.
Oo! Hmm.
Elif Deveci demiş ki Kalemi koydum ya bir yere demiş. F- fırçalar var. E, dümdüz durmalı onlar demiş. Kalemin yanındaki mesela atıyorum fırçalar. Hepsi hizalı durmalı demiş. Ders çalışırken ya da yatarken kaç saat kaç olursa olsun hep hesaplarım demiş. Ay hep hesaplı yaşıyormuş. Ders çalışma saati, uyuma saati.
Bayağı bol gelmiş bu mayonez ketçapı.
Ben ne okuyorum, Eylül ne diyor? Saçmaladın gene. Yine düştü boğaz derdine arkadaşlar. Ben niye okuyorum? İşte bu yüzden ben okuyorum. Çünkü yemek yerken hiçbir şeyi, etrafındaki hiçbir şeyi umursamıyor yani. Sinirlendim şimdi yine. Lalinya demiş ki çok fazla kalem seviyor, seviyorum. Çok fazla, bütün param kaleme gidiyor. Çok fazla kalem satın alıyorum. Ve kalemlerimi kimseye kullandırmıyorum. Onlar kullanınca ağlayasım geliyor demiş. <laughs>
Kullandırtıyorsun ya bir de. Kendisinin değil ya. Öyle bir kullanıyor ki.
Eylül'ün de kalemlere takıntısı var. Hmm. Aybeniz Eliyeva'da her yatağımın dağıtılması, odamın dağıtılmasından nefret ederim demiş. Arzu Burga demiş ki bebeğim tebrik ediyorum üç bini. Hmm, saçımın hep düz olmasını istiyorum. Takıntım bu. Hiç dağılmamasını istiyorum. Öpüyorum demiş. Biz de seni öptük. Sude Tekin demiş ki videolarınızı çok severek izliyorum. Bir önce yazlık vlog gelsin. Yakında gideceğiz arkadaşlar. Gelecek.
Çok yakında gelecek.
üç bin kutlu olsun demiş. Herkes üç bini kutlamış bu arada arkadaşlar. Bütün yorumlarınıza yetişmek mümkün değil. İlginize çok teşekkür ederiz. üç bini kutlayan herkese teşekkürler.
Herkes demiş ki üç bin kutlu olsun, üç bin kutlu olsun. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bizim başarımız, siz yanımızda olmasaydınız, bir kişi bile olmasaydı, sen şu an ekrandaki izleyen sen bile olmasaydın biz belki de başarılı olam- olamayacaktık.
Bu başarıyı Zeynep Şık demiş ki benim takıntım şu buzdolabı, ocak gibi şeyleri beş kez de olsa kontrol ediyorum demiş. Bazılarında gerçekten bu var. <laughs> Kimsenin eşyalarını ellemesinden hoşlanmıyorum. Yerini değiştirmesini sevmiyorum. Telefonumu biri alırsa nefret ederim. Ve kıyafetlerimi de demiş. Erol Şahin yetmiş dokuz isimli kullanıcı. Nazime Ardıç demiş ki en garip kulaklı şey takıntım kulaklıksız video izleyememek.
Gerçekten garipmiş. Yani neden açıp herkesle izlemiyorsun ki? Bu arada arkadaşlar mayonez ketçap kalmıştı tabağımda. Onu da süpürdüm noodle'la. Efso bir şey oluyor.
Ay.
Yemin ederim. Yemin ederim.
Kardeşler T V demiş ki kırlentler düz olmalı koltukta. Takıntısı buymuş. Aa, Rana Günaydın ne demiş? beşi çok seviyorum, altıdan nefret ediyorum demiş. Hayatımı etkiliyor demiş. Sayılara takmış. Mina Karaköse demiş ki gece yatmadan önce birisi bana dua okumadan uyuyamıyorum. Peluş ördeğimsiz yatamıyorum. <laughs>
Benim de bir tane ayıcım var arkadaşlar. beş yaşında almıştım babam onu. Hala saklıyorum. Böyle arkada bazen gözükür. Oyuncaklar videosunda falan da koymuştuk. Pembe bir baykuş.
Leman Alekberzade demiş ki temizlik bezine dokunamıyorum. Örümcekleri sevmiyorum. <laughs> Ailene kocaman öpücükler demiş. Biz de sana kocaman öpücükler. Bir de ne demiş? Hava kırk derece bile olsa çorap giyerim demiş. Aynı ben ya. <laughs> Ezgi Koç demiş ki
Ay ben hiç sevmem çorap girmeyi.
benim yok ama ablam kadife elbiselere dokunamaz demiş. Ben de saten. Saten kumaştan nefret ediyorum arkadaşlar. Bu arada Ezel ve Ezgi der misin demiş Eylül'cüm. Söyle Ezel ve Ezgi diye.
Ezel ve Ezgi, sizi buradan çok öpüyorum.
YouTube Paint Blackpink demiş ki kağıda dokunamıyorum çünkü huylandırıcı bir yapısı var. Eyvah yandın, nasıl gireceksin o lise sınavına, üniversite sınavına? Yakup Özcan kullanıcı adı demiş ki temizlik takıntım var. Toplu ev seviyorum. Ee, bakalım. Hayal Zeynalova demiş ki pamuğu elleyemiyorum. Diken diken oluyor tüylerim. Bak pamuk ikinci bu. Niger adımda demiş. Evet, adını sürekli yazman iyi oluyor canım.
Arkadaşlar evet, bir sürü kişinin yorumunu okuduk.
Kullanıcı adım farklı çünkü.
Bugün de en sevdiğim şeyleri yedim zaten.
Birazcık daha uzatıp okuyalım ya. Çünkü çok insan yazmış. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Angel Jenny demiş ki saçım bağladıktan sonra, sonra hafifçe e, toka çıkıyor gibi olursa hemen düzeltirim. Çiğdem Pektaş demiş ki büyük rakamlara takıntım var. Ee, Emre Ösme demiş ki İnşallah okursunuz. Yarım bıraktıklarımı devam edemezsem kafayı yerim demiş. Saçlarım bile karışık olmayacak demiş. Adım da Meryem demiş. Ayça yine elimi yıkamak zorunda hissediyorum demiş. Kimsenin bardağını kullanmam demiş. Tanem Şahin demiş ki havluya dokunamıyorum, içim ürperiyor. Cemre'nin kurabiyesi üç bini kutlamış sağ olsun. Ee, Duygu'nun doğası demiş ki
Ne?
Duygu'nun doğası.
Hayır, ne dedin tanem?
O yukarıda kaldı, şu an geçtim. Paslı bir şeye dokunamıyorum demiş. Aşı yaptırmak gerekiyormuş falan demiş. Uzun uzun yazmış. Ee, bakıyorum. Şevval Keskin demiş ki saçımı sürekli düzeltmeye çalışıyorum. Dağınık sevmiyorum. Aysel Agayev demiş ki er, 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 Azerbaycan'dan selamlar. Takıntım elbiselerimin sürekli düzenli olması. <laughs> Asel demiş ki K-pop'tan uzak duramıyorum. Rana kıl takıntısı varmış. Kıl görünce odasına giremiyormuş.
Odasına girememiş değil de şey görünüyor.
Yani temizlensin istiyormuş. Aley Batu demiş ki çorap giymeden yürüyemiyorum. Çıplak hissediyorum. Bu benim de takıntım. Ama çorap değil de daha çok terlik. Terliksiz yürüyemiyorum arkadaşlar. Evin içinde hep terlik kullanmak istiyorum. Türkan Yıldız gör, gördü demiş ki e, dört aydır var, istemsizce oldu. Şarjıma bakıyorum, bakmadan duramıyorum. E, çok fazla online eğitim yüzündendir. Hmm, Merve demiş ki kullanıcı adı Merve. Arkadaşlarımın mesaja geç cevap vermesi takıntım.
Tam şey olur ya arkadaşlar. Hmm, derstesiniz. Hoca herkesi kaldırıyor. Eylül sen der mesela ya da Ebru sen der. O ara telefonun kapanır.
Evet. Ela Göral demiş ki iki takıntım var. Birincisi kulak kulağımla oynuyorum. on iki yıldır hem de. İkincisi de tırnakmış. Tırnağın yanındaki etleri yiyormuş. Maalesef birçoğunun bu kötü bir alışkanlığı.
Benim de kulak memem yarı oldu arkadaşlar.
Senin <laughs> senin takıntılarını sormuş ve ablanın takıntıları neler? Bu da ayrı bir video konusu. Bunu da iyice sizinle paylaşırız ilerleyen günlerde. Ve son olarak da kendi yorumumu okuyorum Merve Kurt olarak. Bazıları diyor ki Merve Kurt senin ablan mı? Yazıyorlar yoruma. Diyorlar ki işte Merve senin ablan mı Eylül?
Arkadaşlar
Altına yazıyorlar.
Merve Kurt benim ablam. Bakın şu an konuşan benim ablam.
Altına da yazıyorlar. Diyorlar ki siz Eylül'ün ablası mısınız? Evet.
Ta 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 bir. Arkadaşlar çok yoruldum.
Ben de şöyle yazmıştım. Benim terlik takıntım var. Terliksiz dolaşmaktan nefret ederim. Ayağımda yaz veya kış mutlaka terlik olmalı. Yere temas etmesinden hoşlanmıyorum demiştim. Ve burada noktalıyoruz. Bakın torpil geçmedim. En sonunda kendi yorumumu okudum arkadaşlar. Yeter ki siz mutlu olun diye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bir sürü şeyi yedim bu arada. Burada nuggetları bitirdim. Noodle bitirdim. Mısırını da görüyorsunuz. Birkaç tanesi kaldı sadece. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben uzanamıyorum.